Mabadımız Viyana topu gibi at gitsin, at gitsin, at gitsin. Sonrasında sal gitsin, sal gitsin, sal gitsin. Hepsi bir bütün. Ayrı ayrı değil, bir bütün.
Hıy, güleyim bari. Sen buna raks mı diyorsun yahu? Çekil oradan. Çekil. <clears throat> Dediğim gibi zarif olacaksınız. Biraz buna hareket katacaksınız. Biraz vücudunuzu sağa, biraz vücudunuzu sola alın. Göbeğinizi de şöyle içten tak şehzademizin gözüne. <laughs>
Nigar Kalfa.
Buyur Daye Hatun.
Eşyalarını topla, gidiyorsun.
Ne diyorsun Daye Hatun? Suçum ne? Neden gönderiyorsunuz beni?
Dur, hemen telaş etme. Temelli değil gidişin. Valide Sultanımıza ben teklif ettim, o da uygun gördü. İbrahim Paşa'nın sarayına gönderiyor.
Nasıl? Neden?
Hatice Sultanımız doğum yapıp kendine gelinceye kadar kalacaksın. Her işine sen bakacaksın. Şimdi hazırlığını yap. Akşam olmadan gideceksin. Anlaşıldı mı? Bu kupkuru yerde yakınmadan gayrı ne gördük? Bu kupkuru yerde ne gördük zulümden gayrı? Bu ırmakta ne ölmek var bize. Bu ırmakta ne gam var, ne keder var, ne dert. Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan, bu ırmak iyilikten, cömertlikten ibaret. Durma, çabuk gel. Gelmem deme. Ne evet demek yaraşır sana, ne hayır. Senin şanına sadece gelmek yaraşır.
Hazırlıkları bitti mi Lokman?
Bitti hünkârım. Her şey tamam. Yarın yola revan olabiliriz.
Âlâ. Sana bir vazife daha vereceğim.
Emredin hünkârım.
Lakin bunu hiç kimse işitmeyecek. Yalnız sen bileceksin ve bir başına ifa edeceksin. Eğer bir başkasını karıştırırsan yahut söyleyeceklerimi bir başkası işitirse evvela senin kelleni alırım.
Emredersiniz hünkârım.
Sultanım, madem gideceksiniz, beni de yanınıza alın.
Mercan, bu dünyada güvendiğim tek bir insan varsa o da sensin. Bir gün olsun yanıltmadın beni. Şikayet etmeden, sızlanmadan. Senelerce sadakatle hizmet ettin bana.
Sizden ayrı kalmak bir ölümdü sultanım. Artık yanınızdayım. Sizin yanınız yeryüzündeki cennet benim için.
Seni artık sarayımda istemiyorum. Defol.
Sultanım.
Yüzünü dahi görmek istemiyorum. Defol.
Eski saraya uğradım bugün. Hazırlıklar ne vaziyette diye. Gitmişken sana da bir oda beğendim. Kulenin tepesinde. Penceresinden bakınca burası görünüyor. Bazı bazı el sallarsın da hasret gideririz.
Beğenmekle isabet etmişsin ağam. Zira orada sen kalacaksın. Onu da söyleyeyim.
Vakitsiz öten bülbülün başını keserlermiş. Onu da söyleyeyim.
Bir kere o bülbül değil, horoz. Horoz. Cahil.
Aldığın cezayı unuttun mu hatun? Hı? Evlendirip göndereceğiz seni. Seç beğen. Kimi istiyorsan çekinme.
Bunları mı layık gördün bana?
Hı. Buldu da bunuyor.
Vakit geldi mi hünkârım?